Evet, iki cümle demiştin. Ne söyleyeceksin?
Birincisi artık aramızdaki bütün anlaşmazlıkları, yanlış anlamaları, düşünüp de söyleyememeleri halletmenin zamanı geldi Ceren.
Böyle bir zamanda bu çok anlamsız. Beni şurada indirir misin?
Hayır.
Ömer, inmek istiyorum. İnmek istiyorum. Nereye gidiyorsun? Otobana saptın.
İkincisi, aramızdaki her şeyi halletmeden hiçbir yere gitmiyorsun.
Bu saçmalığa bir son verip kenara çeker misin lütfen?
Aramızdaki bütün sorunları kökünden çözeceğiz Ceren. Başka yolu yok.
Ne yapıyorsun sen? Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Sakin sakin otur Ceren.
Niye sakin sakin oturacakmışım ya? Resmen adam kaçırmak bu. Durur musun şurada lütfen?
Hayır.
Durur musun lütfen?
Hayır.
Ömer sağa çek yoksa çekeceğim el frenini. Ömer çek şu arabayı, ineceğim diyorum.
Ceren.
Çeker misin sağa?
İnemezsin Ceren.
Çeker misin sağa?
Ceren kaza yapacağız.
Ömer çek sağa, ineceğim diyorum.
Ceren.
Ömer sağa çek.
Ceren bırak.
Sağa çek diyorum, ineceğim.
Ceren.
Ömer. Ömer delirdin mi sen? Ömer. Bu saçmalığa bir son verir misin lütfen?
Daha fazla saçmalamadan şu ellerimi çözer misin lütfen?
İçeri giriyoruz Ceren.
Hiçbir yere gitmiyorum ben. Ne yapıyorsun? Ya bırak! Bırak beni! Ya inanamıyorum ya! Ömer! İnanamıyorum ya! Ömer! Yeter artık, saçmalama! Ömer! Of! Ömer! Neredeyiz? Neredeyiz biz? Neredeyiz diyorum?
Sorunlarımızı çözeceğimiz yerdeyiz Ceren.
Bırak beni! Bırak beni, bir hayvanla hiçbir işim yok, tamam mı?
Ceren! Hiçbir yere gidemezsin. Burada benimle kalacaksın. Ben ne zaman istersem o zaman gideceksin.